Merhabalar, ben Doktor Yahya Yiğit. Bugün size orta yüz dolgusunda, orta yüz tedavisinden bahsedeceğim. Nasıl yapılır, hangi hastalara yapılır, hangi teknikler kullanılır, kısaca onlara değineceğiz. Orta yüz dediğimiz şöyle gözaltı, ön elmacık ve nazolabial dediğimiz gülümseme çizgilerinden oluşur. Şimdi zamanla kilo alıp vermeye bağlı olarak, yaş almaya bağlı olarak buradaki dokular azalmaya başlar. Yani çökmeye başlar. Bu sadece bu bölge için geçerli değil. Ama orta yüz genellikle daha geniş bir alan olduğu için ve yumuşak dokuların fazla olduğu bir alan olduğu için kayıp ilk önce buradan görünür ve kendisini belli ettirir burada. Evet. Nasıl oluşur? Hasta genellikle benim orta yüzüm çöktü diye gelmiyor. Benim yüzüm çöktü diye geliyor. Aslında yüzüm çöktü dediği orta yüzden bahsediyor. Neden? Hasta orayı görüyor. Gözaltı, elmacık, nazolabial bunlar hastanın çökkün görünmesine sebebiyet veren yapılardır. Şimdi hatta bazı hastalar sadece diyor ki hocam benim gözaltım çökmüş. Ve bazıları diyor ki benim burada işte burun kenarında çizgilerim var şeklinde. Bunu hasta değerlendirilir. Önce bir bakılır. Hani sadece gerçekten hastanın bahsettiği sıkıntı mı var yoksa onun yanında başka sorunlar da var mı? Onları bir değerlendirmek gerekir. Nedir bunlar? Zaten hasta baktığımızda hemen direkt görünür. Göz altında bir kayıp, aşağı doğru şu şekilde uzanan, elmacığa uzanan bir kayıp ve şu bölgede bir kayıp görünür. Şimdi sadece göz altını böyle bir durumda sadece göz altını tedavi ederek istenilen sonuç elde edilemez. Neden? Çünkü şurada bir kayıp varsa eğer, seviyesi düşmüşse eğer buraya konulan dolgu ancak göz altında bir pörtlemeye sebebiyet verir. Yani burası yukarıya doğru şişer, burası daha çökük kalır ve orantısız bir durum oluşur. Ne yapmak lazım? O zaman şöyle yapmak gerekir. Burada aslında bizim baz alacağımız kısım en önemli nokta elmacıktır. Yani ön elmacık. Öncelikle burası değerlendirilir. Buranın doku kaybı var mı? Buraya dolgu gerekiyor mu? Öncelikle buna bakmak lazım. Onun için değerlendirir. Eğer çökme varsa şu şekilde bir dolgu tedavisi yapılır. Daha sonra göz altındaki çukur doldurulur ve gülümseme çizgisi doldurulur. Şimdi gülümseme çizgisi çok sık karşılaşılan bir durumdur. Yüzü de çok çökün gösterir ve birçok hasta da bundan rahatsızdır. Ama hocam benim buram boşaldı, benim buram çöktü. Bu gibi sıkıntılar çok karşılaşılan şeylerdir. Bu neden kaynaklanır? İki sebebe bağlı. Birincisi bu bölgedeki doku kaybı. Yani orada yaşlanmaya bağlı, kilo alıp vermeye bağlı olarak burada bir doku çökmesi meydana gelir. Bu bir. Bir diğer sebep ise Elmacıktaki doku kaybına bağlı olarak buradaki deri aşağı doğru sarkıyor. Aşağı doğru sarkınca da şurada bir katlantı oluşturuyor. Dolayısıyla bu katlantıyı yukarıya kaldırmadan burayı doldurmak çok da işe yaramıyor. Yani önce katlantıyı kaldırmak için, yüzü yukarı kaldırmak için elmacık doldurulur. Şöyle deri yukarı kalkar. Daha sonra buradaki kayıp da yerine konulur. Şimdi dolgunun en güzel tarafı işlem yapıldıktan hemen sonra kendisini göstermesidir. Nedir? Şimdi bunu genellikle kanül tekniğiyle yapıyoruz. Ufak delikler açılıyor. Şuraya iğne ucuyla şuradan, şuradan veya şuradan şu şekilde girilip ilgili yerler dolgu maddesiyle dolduruluyor. Doldurulduktan hemen sonra etkisini gösteriyor. Dolayısıyla hemen gösterdiği için hasta aynaya baktığında direkt o güzelliği görüyor. Ha, bunun bir oturma süreci var tabii ki. 10-15 gün içerisinde daha güzel olur. Yani dolgunun su tutma kapasitesi var. O suyu tutar, dokuyla bütünleşir ve daha sağlıklı, daha güzel, daha fresh bir görünüm ortaya çıkar. Şimdi bahsettiğimiz bu işlemler her ne kadar böyle çok geniş kapsamlı dursa da yaklaşık yarım saat 45 dakikada çok güzel bir şekilde bu açılar ayarlanır, bu oranlar ayarlanır ve istenilen sonuç elde edilir. Şu soruyu da çok sık duyuyoruz. Hocam ne kadar kalıyor? Hani yaptık 6 ay mı geçiyor, 1 yılda mı geçiyor şeklinde çoğu zaman bu sorularla karşılaşıyoruz. Dolgunun firmaların verdiği süre yaklaşık 10 ay, 12 ay, 16 aya kadar uzayabiliyor. Fakat dolgunun güzel olan tarafı şudur. Dolgu konulduktan sonra bu bölgede zaman içerisinde eridiğinde, vücut tarafından eritildiğinde burada yeni bir doku oluşumunu tetikliyor. Dolayısıyla hasta bir yıl sonra geldiğinde mevcut doku kaybının, yani şu anki olan doku kaybının %50'si ancak görünür. Yani dolgu çok daha az miktarda, daha az oranda kullanılarak aynı sonuç elde edilebilir. Yani şöyle söyleyebiliriz, atıyorum bir yıl sonra geldi hasta, bugün kullanılan dolgu miktarının yarısı. Bir sonraki sene geldiğinde ondan daha az kullanılır. Yani birkaç kez tekrarlandığında hemen hemen kalıcı olur diyebiliriz. Dolgu dediğimiz çapraz bağlı hyaluronik asitten oluşur. Yani bizim anlattığımız şu anki çapraz bağlı hyaluronik asitten oluşan dolgu maddeleridir. Hyaluronik asit zaten vücudun yapısında var. Dolayısıyla bunlar da laboratuvar ortamında üretilen maddelerdir. Ama vücuttaki hyaluronik asidi taklit eden ürünlerdir. Dolayısıyla herhangi bir zararı, yan etkisi ve herhangi bir komplikasyon dolguya bağlı beklenmez. Ama dolgu maddesinin kalitesine bağlı, uygulama tekniğine göre bunlar önem arz eder. Bazen ciddi komplikasyonlar da oluşabilir ama dediğim gibi uygun şekilde uygun dolgu maddesi kullanıldığında sonuç çok başarılı olur. Dediğimiz gibi çok ciddi komplikasyonlar oluşabilir. Bunların olmaması için kesinlikle hekim dışı hiç kimseye bu işlemler yaptırılmamalıdır.
Buradaki anatomiyi bilen hekimdir, enjeksiyon tekniklerini bilen hekimdir. Dolayısıyla daha ucuz olsun diye riskli komplikasyonların olabileceği durumlara mahal verilmemesi gerekir.